Bütün rezillikler, bütün kepazelikler, tamam mı? Bütün teşhircilikler, her şeyi meşrulaştırıyorlar. Ne adına? Özgürlük adına. Zaten özgürlüğün adını da yıllar önce cesurca pozlar verdi diye neredeyse anadan üryan poz verenleri manşet yaparak doldurdular. Yani cesaretin içini ne kadar keşmekeşlik, ne kadar ahlaksızlık, ne kadar, tamam mı, teşhircilik, ne kadar rezillik varsa doldurdular. Ama ibadet gizli yapılır. Tabii ibadeti gizli yapacaksın ama bunların hepsini aleni yapabilirsin, özgürsün. Ama ibadetini, tamam mı, gizleyeceksin. Hayır efendim, farz ibadetlerin riyası olmaz. Onu bir kere buraya koyalım. Ama ibadetin şovu da olmaz, biz onları da eleştiriyoruz. Ama bugünkü nesle yapılan en büyük kötülük budur. Yani bu nesli tamamen ibadetlerinden ve inançlarından uzaklaştırdılar. Zaten dinin yarısı ahlak, yarısı ibadet olduğu için ne oluyor? Sen bundan uzaklaştığın zaman diğer o keşmekeşlikleri de birileri takdir edip alkışlayıp hatta neredeyse ödüllendirdiği zaman genç beyin diyor ki bunlar normal. Ben zaten sokakta bunu teşhirciliği yapıyorum. Neredeyse her tarafım gözüküyor. Bana beni savunuyorlar. Ben gidip bunu bir platformda parayla yapayım bari. Yani sokakta bedava gösteriyorum. Bari orada para kazanayım. Ne var ki? Çünkü bunu yapanları programlarda alkışlıyorlar. Neredeyse ödül verecekler. Ben niye istediklerime erişmek için bunu yapmayayım ki? İşte bu kafalara getirdiler. En acısı da ne biliyor musun? Diyorlar ki niye bu kadar kötülük var? Siz bu kadar kepazeliği, rezilliği, bu kadar kötü şeyi meşrulaştırırsanız arkasından size herhalde nur yağmaz, kötülük yağar. Konu bu. Ama bunu maalesef bu ülkede bir kesim var. Tamam mı? Din takıntılı tipler, dinle alakalı çocuklar bir yerde cemaat yapıp namaz kılsa vay irtica mı geliyor diyorlar. Ama çocuk yaştakiler orada böyle adeta soyunmuşlar, böyle iğrenç hareketler yapıyor. Ya çocuk onlar ya, şimdi yapmayacak da ne zaman yapacak? Özgürlük, özgürlük, sonra Merve Taşkın'ı da programlara çıkartıp neredeyse vay harikasın, özgürsün, sana takdir ediyorum dersen ne olur? Dedim ya, bunların arkasından nur yağmaz. Yağsa yağsa kötülük yağar. İşte biz de bunlara karşı geliyoruz efendim. Dedim ya, iyi ki başımıza taş yağmıyor.